Merhaba arkadaşlar, Metin iki P V P serverınızın level sınırını nasıl değiştirebileceğinizi şimdi size göstereceğim. Öncelikle adres dizinde U S R game yazıyoruz. Daha sonrasında kanal birin içerisine giriyoruz ve config dosyasını buluyoruz. Sağ tıklayıp göster düzenle diyoruz. Sonrasında en sona gelip max level, gördüğünüz üzere ben yüz beş level yapmak istiyorum. Kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Bu şekilde dört kanalı da değiştiriyoruz. dört kanalın içerisindeki config'i de değiştiriyoruz. Ve son olarak Game doksan dokuzun içerisindeki config'i buluyoruz. Sağ tıklayıp aynı şekilde max level'i buluyoruz. Ve burayı da yüz beş yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Oyunumuza reboot attıktan sonra level sınırı yüz beş level olacaktır.